Gençler. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bu arada ben oynayamayacağım. Kardeşim oynayacak. Ama o şimdi yok. O olana kadar ben biraz ilerleyeyim. Olduğum yerde vurmaya çalışayım. O gelince oynayacak, bilginiz olsun. Çünkü benim yapacağım bir şey yok. Ben kolumu kırdım arkadaşlar. Ondan dolayı istesem de oynayamıyorum. Hani
We have taken objective Apples.
ama kanalı da videosuz bırakmak istemediğim için kardeşim gelince oynayacak. Bilginiz olsun. Ha bir de yeni kulaklık aldım o sırada ikinci elden. Hemen bir yerden böyle yatarım. Böyle kusura bakmayın. Yani elimizi kırdığımız için kolumun üstüne düştüm. İki kırığım var arkadaşlar. Hani ondan dolayı. Hani o gelene kadar ben biraz çekeyim. Ne yapayım? Böyle oynayacağım ancak, kusura bakmayın. Diyeceksin o halinle mi video çekiyorsun? Kardeşim gelecek birazdan şimdi. O yardım edecek bana. Evet böyle olabiliyor. <laughs> Dur sniper alayım da bari sniper'la deneyelim. Uzaktan iyi olur sniper. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Tek ve tek elle oynamak olmuyor.
We have taken objective Butter.
Hah şimdi kardeşim geldi. O sizinle olacak. Bana yardım edecek o. Hı, sen oyna, ben de şey yapayım. Oh, bu arada kanala abone olmayı unutmasanız sevinirim. Görüyorsunuz ki bu halle bile kardeşime veriyorum, o çekiyor. Yani ha o da bilgisayara aşina değil. Kötü oynar, iyi oynar. Bir desteğiniz olursa sevinirim yani. Çünkü o da bilgisayar başına koymadığım için kimseyi kendim haricinde. Hani ölebilir, sıkıntı yok. Ses vermeyebilir. Ses ver desem vermeyecek büyük ihtimalle. Vermeyecek. Tamam, R'ye bas. R'ye bas. Z'ye bas. Z'ye eğil. Tamam. Çok gitme, canın da olsun biraz. Sağdan git aynen. Sağdan git. Ha, dikkat et, adam görürsün. Shift'e basabilirsin istersen adamlar hızlı gitmek istersen. Oo arkadan. Neyse. Yapacak bir şey yok. Aynen oradan da. Yani şu an asıl oynayıp oynamamak değil gençler dert. Şu an aslında kardeşim bana destek olmuş oluyor.
We have taken objective Charlie.
Hem de kendisi oyun oynamış oluyor. Yanında adam var burada. Bilgin olsun. Sağa sola dikkatli olun. Aşağıda aşağıda, arka arka. Solda gördün.
O inancınız olsun, şöyle söyleyeyim. Bayağı bir senedir bilgisayarın başına geçmedi. Yani bayağı oldu. Hani ben bilgisayara kimseyi geçirmediğim için gençler. Sadece kardeşim geçiyor. Onun için. Hani ondan dolayı maruz görürsünüz. Sağ olsun abisine destek oluyor. Her konuda.
We have lost objective Butter.
Kendisine yani videoda olduğum için değil ama teşekkür ediyorum yani. Devam et, devam et. Devam et kaptan. Ya da sen kendi keyfine göre oyna. Bana bakma. Nasıl oynamak istiyorsan öyle oyna. Sadece bak bir çember olur üstte. Bir taraf kırmızı bir taraf mavi ise adam var demektir, tamam mı? Girdiğim bölgede. Ama gitme gitme, alan dışı orası, alan dışı.
We have taken objective Edward.
Alan dışı. Alan dışı. Ah Mortal Kombat olsaydı onunla çok rahat oynardın. Silmeseydim ah. Az kaldı arkadaşlar. Elime bir kavuşayım. Kasım'ın 12'sinde randevum var. İnşallah alçıyı çıkarırlarsa elime kavuşabileceğim. Allah'ın izniyle. Yani bu videoyu hani kanalın aktiflik durumu bozulmasın ve hani sizi unutmadığımı varsayın diye çekiyorum.
We have taken objective Duff.
Hem de kardeşim oyun oynuyor yani. Sağa döndüm lan. Ay adam var önünde, dikkatli ol. Adam var, adam da çıkıyor. <laughs> Sağ, bak, ta ileride haritaya bak, haritada kırmızı şeyler var. Onlar adamlar. Dikkatli ol. Aşağıda adam var büyük ihtimalle. Aynen, yok. Sağdan git, sağdan git, sağdan git. Sağdan git. Ya zaten haritada görürsün. Sıkıntı yok yani. Söylememe gerek yok. Öğrenebilirsin yani. Ha bak topta adam var. Git git git. Bak topun orada adam var. Arkada adam var. Onu sık. Helal. Arkada. R'ye bas, Z'ye bas, Z'ye bas, Z'ye bas, Z'ye bas. Yat yere. Heh tamam. Maksat hani şey yapasın. Silah mermi değiştiresin. Bak unutma. Merminin bittiği an sıktıktan sonra eğil, Z'ye bas, mermi değiştir. Adam var. Gördün. Hayır.
We have lost objective Charlie.
Hayır. Neyse. Olur öyle şeyler. D'de de yani orada mı? Tamam orada da. Alıştırmaya çalışıyorum. Yarın da inşallah Allah'tan bir şey olmazsa GTA 5 oynayacak. He? Bir dakika anlamadım. Ne? Neydi? He. Duydunuz yani, sesi büyük ihtimalle gelmiştir diye düşünüyorum. Cidden ben oynamıyorum. Benim gerçekten elim kırıldı yani bu arada. Hani diyeceksin ya sen böyle mi oynanır? Küfretmeyin yani arkadaşlar. Eğer yorum yazacak arkadaşlar varsa küfretmesin kesinlikle. Çünkü gerçekten ben YouTube'u sevdiğim için, ha diyeceksin 10 bilmem kaç gündür video çekemedik ama Bak tamam, bununla sağ klik yapmana gerek yok. Sağ klik sık sık sık. Tamam. Ben yardımcı olayım sana arada bir.
We have taken objective Edward.
Sağ kliksiz sıksan daha sağlıklı olur. Uzaktaki adama sağ klik yaparsın sadece.
We have taken objective Charlie.
İster istemez. T'ye bas, T'ye bas. Öyle öldük. Geçmiş olsun.
O sarı şey.
Sıkıntı yok. Alışmaya çalış işte. Ne yapsın? <laughs> Ama ben şöyle söyleyeyim. Yıllardır bilgisayarın başında benim haricimde kimse şey yapmıyor. Ben kimseye, kendim haricinde kimseyi sokmuyorum bilgisayarın başına. Hani ondan dolayı. Ben odama yani kimseyi sokmam yani onun için.
We are losing objective Charlie.
Vay be, bizimkiler yeniyor. Burası kaldı. Sıkıştırdılar. G'ye basıp ileri atabilirsin Damla gaz bombası. At ileri G'yi. R'ye bas, reloadla iki mermim var, geberebilirsin.
We have lost objective Butter.
R'ye bas, T'ye değil. <laughs> Hay Damla oy. Yanıcı şeylerin oradan geçme. Yanabilirsin, sıkıntı olmasın. Evet, bomba yedin, sıkıntı yok.
We have lost objective Charlie.
İleride adam var, görüyorsun. İleride sol arkana, solda solda. Neyse. Sıkıntı yok Damla, ben de ölüyorum, merak etme. Ama bak o adamların olduğu yerden doğabilirsin. Orası biraz sıkıntılı, aynen orada doğ. Bir pop filtre alayım buna ya, mikrofona. Dur yarın bilgisayarcımın yanına gideyim arkadaşlar.
We have lost objective Edward.
Biraz çay may içerim yanlarında.
We have lost objective Duff.
Türk. Tabii canım. Sana anlatırım sonra. Bu oyunda Türkçe, yani biz şu an Fransızız da. Fransa'yız biz de. Eğer Türk olsaydın Türkçe seslendirmeler şeyler var oyun içinde.
Return to the combat area.
Çık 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 çık. Şu an Fransa'da biliyorum, İtalya değilse Fransa, aynen İtalya değil bu. Doğru, Fransa bu. Yarın dur GTA 5'e sokayım da GTA 5 oynasın biraz yazık. <laughs> GTA 5 daha rahat olur değil mi? Arabayla boş boş gezeriz. Free to play. Aşağıda adam mı var? Sanki aynen aşağıda solda adam var aynen. Haritada görüyorum solda.
We have taken objective Charlie.
Solda derken damla önce adamı göreydim bir. Gördün gör. Hayır! Neden? Neden? <laughs>
Demin açtığım neydi? Bir tane vardı.
Hangisi?
Bir kaçtı.
Senin mi? Ha bu. Bu biraz daha hızlı bir silahtır. Ama tutması biraz zordur. R'ye bas. Unutma, mermiyi değiştir her zaman.
Ha gördün. Bak G'yi ananı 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 hayır. Kaç kaç kaç. Helal. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi kaçtın. Damla G'ye bas ta ileri A'da şey. Ha gördün. Gördün. Ölme lan. Bizi öldürür. Öldü lan o, öldü lan. R'ye bas. Mermi değiştirirken R'ye basmayı unutma. Adam var önünde, gördün. Gördün bak. Arkanda Damla. Damla. Bak tam şurada. Allah seni etmeye Damla. <laughs> Kör oldum. Damla bak benim elim şey değil. Sen nasıl fareyi döndüremiyorsun? Döndüreceksin ya. Basit bir şey yok. Dur sana biraz öğreteyim şu bir laptopumuz olsaydı ben sana çok rahat öğretirdim dışarıdan bir gözle de. Arada bir gel odaya, odada dur benim el hareketlerimi izle. Arada bir de ben sana sen geç öğren. Şimdi değil tabii ben elim. Damla oraya istesen bir gaz atabilirdin ama neyse tamam boş ver.
Halfway there, we have the upper.
Tam şuraya G'ye bas. Şey at. At hele. İnşallah git. R'ye bas biraz da bekle, gitme gitme gitme.
We have lost objective Apples.
Gitme. Geri gel ha öyle dur. Can ha adam can attı bize, Allah razı olsun. Sağa dön. Hayır hayır yanıyorsun. R'ye bas. R'ye bas. Bir de Z'ye basman lazım bak canın az. Unutma Z'ye de bas. Sen bir kontrol et bakalım, ben bir deneyeyim biraz sol elimle. Sen bir kontrol et bakalım bir de ben <laughs> deneyeyim. Biz büyük ihtimal bok gibi oynayacağım çünkü sol elimle oynayamayabilirim. Şu an sol elimi aldım. Git sen git. Sana bahsedeyim tuşlara basarsın tamam. Çünkü şu an sol elimle ben ilk defa oynuyorum. Allah'ım elim titriyor ya. Bir ben oynayayım. Sonra sana vereyim sen de. Oynamayayım ben. Oynama oynama. <laughs> İstediğin gibi oyna. Kulaklığın şeyi yanıyor mu? Ay, şey acaba? Yok abi sol elle hiçbir şey yapılmıyormuş ya. Sadece sol elle klavye. Fare hiç sıkıntı. Baktım düşmanların haritada böyle kırmızı gözüküyor.
An infiltrator kit is available near your location.
G'ye basıp şey atmayı unutma. Şimdi değil de. Evet. Aferin vurdu sisin içinde. Arkada adam var ama neyse dikkatli ol. Yani tam arkada sağda adam var. Önüne çık, önünde olma. Sol sol sol. Solda bakalım. Neyse sağlık olsun. Denemiş oluyoruz işte bu sayede tam seni de. Bir de kulaklığı veremiyorum ya şu an sana. Al istersen biraz daha.
Alışacak alışacak.
We have taken objective Apples.
İleriye G atabilirsin istersen.
We have lost objective Charlie.
T'ye şeye bas, dikkatli ol. Gaz vardı ya onun için de neyse. Sıkıntı değil. Beni görüyor ya. Geri zekalı. Salak. Salak şey. Bunu biraz da komedi olarak <laughs> düşünebilirsiniz gençler. Ha, kamera olsaydı daha net anlaşılabilirdi ama maalesef kameramız yok. Ben buna şey yazayım. Alışacak abisi, alışacak. Önünde bir sürü adama G'ye bas, G'ye bas, G, G. G, G, ta ileri at. Aynen at oraya. R'ye bas, bir de Z'ye bas. Ağzına sıçtımının gevşeği ya. Ta nereden vurdu pezevenk. Geri zekalı ya. Salak ya. Bu video kötü olabilir. Hani izlemek zorunda değil kimse ama ben hem kanalım açısından hem de kardeşimin bana desteği açısından bu videoyu atacağım yani. Önündeydi, gördüm. Kaç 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 kaç. R'ye bas, mermin az. Dikkat et ölme. Normal bir sürü adam var. Şimdi aynı yere bir daha gidersen G'ye bas at, tamam. Atabilirsen. Diğer adama da ok. Yeşil diğeri. G'ye bas. İleri at G. Hayır. Karıştırdın iyicene. Neyse G'ye ben basarım. Sana söyleyeceğim zaman ben basarım. Adam var. Olamaz. Şey, adam ateş altında. Ateş altındaydı. Öldüğü için sıkıntı. Havaya kaldır fareyi. Tamam. Yapabildiğim kadar. Ananı o nereye gitti ya? Hayır hayır. Damla öleceksin, damla öleceksin, git çabuk. İnşallah ölmem, öldü evet. Gaz bombasına gitti. Neyse tek başına ya, nasıl insan yine. Onlar biz kazanıyoruz aynen. Bu arada oyunun sesi mikrofonun sesini bastırmıyordur umarım. Bana söylerseniz abi mikrofon sesini biraz daha arttır derseniz ona göre ben arttırırım. Hani yok abi oyunun sesi mikrofondan fazla derseniz de oyunun sesini kısarız bir sonraki videoya.
We are losing objective Butter.
Kaldır az. Önünde adam var. Hadi helal be sana adamla. Helal be. Alışacak alışacak abisi. Yavaş yavaş zamanla. Biz de bir anda oğlum oynayamadık işte. Yeri geliyor biz bile bok gibi oynuyoruz, affedersiniz arkadaşlar yani. Yani bu çocuk, yani kardeşimin üstüne üstlük yani bilgisayarın başına inancınız olsun kaç senedirli geçmemiş yani.
We have lost objective butter.
Telefonla oynadığında gerçekten güzel oynuyor yani. Hadi be. Neyse sağ olun. Aa, neyse. Biz öldürdük sadece çünkü bayağı bir hiti biz attık. Sıkıntı yok. Bayağı bir arka kardeşim damladan geldi. Sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Bak öyle durumda baktın ateş altında Z'ye bas direkt. Eğil. Sıkıntı olmaz, tamam. Yok, bir kere basma yeterli. Tık bastın aşağı iniyor zaten direkt. Orada daha bilirsen orası daha sağlıklı zaten. Kapak fotoğrafını da çok ağzına sıçayım senin geri zekalı. Salak ya. Bizimkilerin salaklığı sıkmıyorlar. Mal mıdır nedirler ya. Bak sen öldün onların arasında, görüyor musun? Manyak ya, kafayı yemişler. Ah kolum ağrıyor. Az kaldı arkadaşlar. Kasım'ın 12'sinin de randevum var. Bir şey yapayım. Bir alçım çıksın. Bir de üstünde birkaç gün dinleneyim, elimi alıştırayım. Tekrardan Allah'ın izniyle sahalarda olacağım. Ele geçirin ama burayı, sonra gidersiniz. Nasıl, beğendin mi oyun oynamayı? Nasıl bir şeymiş? Tüm stresi atıyor değil mi insan oyun oynarken? Adam gelirse söylerim sana. Adam geldi. Ama kalkma istersen. Ama dikkat, arkanda arkanda. Bizimki öldü. <laughs> Sen hiçbir şey olmaz neyse. Elim acıyor ya, baş parmağım. Siz sessiz olun arkadaşlar bu arada, yani canınızın kıymetini bilin bak. Kolu bakın yani gerçekten kolumu kırdım. Size başka tarafa git, oradan giremezsin. Kolumu kırdım. Yani büyük oranda bazı yaptığım şeyleri yapamıyorum. Yani özellikle sağ kol, tabii ki de kol bacak her şey önemli vücutta ama gerçekten sağ kolun daha da bir önemi var gerçekten. Yani bazı şeyleri yapamıyorum. İstersen buradan uzaklaş Damla ya. Başka tarafa git. Şurada bak haritada A mı B mi B mi yazıyor. Aa, orada, aa gördüm. Helal be. Çok iyi. Hayır hayır hayır. Neyse sağlık olsun. İyisin ama iyisin. Var sende işte Damla. Biraz alışsan var ya. Yani böyle hareket kabiliyetin olsa var ya. Hani hemen hızlıca dönsen, işte bazı şeyleri hızlıca yapsan tamam bitti. Yaparsın yani. Mesela yarın da GTA 5 oynarsın.
GTA 5 biraz daha kolay oynarsın.
We are losing objective Charlie.
Biraz millete salça olur, bir şey olmaz. <laughs> Gördün. İstesen Z'ye bas, eğil, canın az. Z. Biraz eğil, 8 canım var. Ben sana söyleyeceğim kalkacağın zaman. Biraz canın da olsun. Ondan sonra kalk. Şimdi kalkarsan direkt ölürsün.
We have lost objective Charlie.
Bir de istersen oraya G'yi at. Gaz bombasını oraya. Tamam, aynen oraya. Tamam. Tamam, kalkabilirsin, canın yükseliyor. Can barın zaten şurada. Tamam. Bak oradan gitme, oradan gitme, gaz var. Gaz yersin. Canın azalır. Çıkarabilirsin. Hemen eğil. Z'ye bas, Z'ye bas, eğil hemen. Evet, dinamit attı pezevenk. Öğreneceksin, öğreneceksin zamanla. Bir anda öğrenmeni beklemek aptallık olur benim için. Bizimkiler ölmüş, sen A'dan doğmak zorundasın mecbur. Bizimkilerin hepsi gebermiş. Bağırma lan, ne oluyor? Düdük. <laughs> Bağırıyor. Yani bu hareket kabiliyetin iyi olsa tamam, sıkıntı yok. Yani sağa sola hızlı dönebilsen sorun olmaz. Alışırsın yani, bir şey yok. O kadar da zor bir şey değil. Ne insanlar ne değişik kafalar oynuyor. Sen mi oynayamayacaksın oyunu? Oraya bir G atsan adamla. Tam oraya. Aynen öyle. Aynen öyle adamla. En azından biraz sen... Hayır hayır hayır, gitme gitme, kaç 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 kaç. Ölmez ölmez inşallah. Z'ye bas, eğil. Sonra geri dönersin, canın dolsun biraz. Ben sana söyleyeceğim kalkman gereken. Ha, can barım burada. Dolmaya başladığı zaman yavaştan kalkarsın. Ben sana söyleyeceğim. Tamam kalk. Kalk gidebilirsin. Canın böyle hani etraf biraz kırmızı gibi oluyor ya. Kırmızı gibi oluyor ya. O biraz azaldığında, tam net tonuna yaklaştığında, yani tam orijinal tona yaklaştığında tamam kalkabilirsin o zaman, yani sıkıntı olmaz. Gerçi biz biraz bu tondan <laughs> fazla kalkıyoruz ama <laughs> sıkıntı yok. Oha, abarttın. Dur seni kaldırırsın, bekle. Hadi kaldır. Hadi medik. Hadi medik. 7 6 bekle, kaldırır bekle. 6 bekle. 8 metre, 7 metre. Hadi gel. Gelmeyeceksen başlar. O cins herif kaldırmayacak seni.
Z'ye basarak kaldı.
He?
Bir dakika. Neye basarak? Yok, insanları sen kaldıramazsın. Onun için medik olman lazım. Medik olursan kaldırabiliyorum insanları. G'ye bas. Ta ileri at. Şey at. Ta oraya değil, oraya şuraya. Aynen oraya at. Ha. Neyse, ölmeden önce en azından attım. O havan yani zaten sıkıntı şey. Yalnız Türk şey kazanıyorlar. Adam şey, o çatışmada kalkamazsın. Diğerine git. O ateş altında. Aynı yere bir daha ta ileri at G'ye. Aynen. Aynen at. Helal, çok iyi. Gaz yiyor adam şu an. Çok iyi gaz yiyor. Biraz gaz yedi en azından. 4 4 eğil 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 Z'ye bas. 4'e bas. At onu ileri. Aynen öyle at. Öyle öyle at. Bir daha bas, bir daha at. Tamam.
We are losing.
Ha, unutma bunları da atarsın ya. Şu an gerçi bitti ama. Arka gelmiş. Arka gelmiş. Anasını satayım. Denedin en azından. Sıkıntı yok. Bundan sonra çıkak. Tamam. Şey, daha doğrusu ben videoyu atayım. Sen de şu sandalyeye götürürsün Damla. Tamam. İnşallah keyif almışsındır yani bu arada gerçekten Damla. Hı? Ha, oynayamadığın için tam keyif alamamış olabilirsin ama normal. Hani bu ilk başlarda böyle bir şey olur. Ben de ilk oynadığımda bu oyunu bok gibi oynuyordum. Onun için şu an oyunda mesela 240 saatim var. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Kanala abone olmayı unutmayın. Sen de abone ol de. Nerede?
Abone ol.
Tamam.
Zil.